Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün size kaynak toplama günü hakkında bilgi vereceğim. Yani krallık etkinlikleri birinci gün. Şimdi arkadaşlar temel prensip olarak çok fazla kaynak toplamanız için askerinizin sayısı çok olması lazım. Yani buradaki askerinizin sayısının çok olması lazım. Bunun için kampüs seviyeleriniz önemli. Kahramanlarınızın birinci ve altıncı becerisi gelişirse daha fazla asker koyabilirsiniz. Ekipman konusu var. Bakın. Arkadaşlar bunu illa öncü set. Bakın öncü. Burada 4 takım elbise yapmanız lazım bütün ordulara. İşte bunu yeşil yapabilirsiniz. Yapabiliyorsanız mavi, mor artık şeye göre, malzemenize göre. Yani yeter ki her lejyonunuza 4 tane buradan elbise yapın arkadaşlar. 4 takım. Şimdi mesela göstereyim. Mesela ben kaynak toplamayı bu şekilde yapıyorum. Bak orada değil, en kötüsü bakın mor set yapmışım. Bir tane de altın yapmışım. Şimdi toplama yaparken bir tane altın hangisi bu? Odun toplamam daha hızlı. Bakın mesela burada 15 gıda toplamam için. Yükü ve hızı. Burada 60. Ben o yüzden odun topluyorum. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela hepsini mavi yaptınız. İşte bir tanesini mor yaptınız. O mor yaptığınız hangisi ise onu toplayın. Ve arkadaşlar toplama yaparken askerimiz hangisi olması gerekiyor? Askerinizin kesinlikle T1 süvari olması gerekiyor. Neden? Şimdi bunu daha önce söylemiştim. Asker seviyesi yükseldikçe arkadaşlar buradaki gücü artar askerinizin. Ama buradaki yük kapasitesi düşer. Yani bu geri geldikçe askerinizin gücü düşüyor. Buradaki güçler düşüyor. Ama yük kapasitesi artıyor. T1, T2 aynıdır ama T1'i üretin. Yük kapasitesi olarak. Şimdi araştırma konusu var. Bakın arkadaşlar krallık takdirinde şu iki araştırma, yani en baştaki iki araştırma toplama süresince ekstra kaynak topla diyor. Bir de toplama hızı bakın arkadaşlar artar. Bunları yapmanız lazım kesin. Bunun haricinde süvari eğitimde savaş atı iyileştirme araştırması süvarinizin daha çok yani toplama kapasitesini arttırır, yükünü arttırır. Yani yağma yaparken de daha fazla yağma yaparsınız. Toplama yaparken de daha fazla toplama yaparsınız bu araştırmayla. Şimdi temel prensip olarak bunları yapmalısınız. Çünkü yani daha fazla toplayabiliyorsunuz bunları yaparsanız. Şimdi kaynak toplama günüyle ilgili bir tane taktiğimiz var.
Yani sadece bir tane taktik var. Başka bunu yaparsanız daha fazla puan alırsınız. Şimdi arkadaşlar kaynak toplama günü sizin hangi gün toplama yaptığınız değil, askerinizin kaynak toplama gününde kalenize gelmesi önemli olan. Yani siz pazar günü toplama yaparsanız, pazartesi günü kaynak toplama günü etkinliği içinde askerinizi geri çekerseniz bunu kabul ediyor. Yani sizin bütün şurada göstereyim. Bakın şuradaki asker sayılarınızı özellikle benim normalde kullandığım bu şekilde kullanmıyorum ben ordularımı. Bakın mesela bu okçu, bu da piyade, şu iki kahraman. Yani aynı lejyonda olmaları saçma. Sadece ben şuradaki asker sayılarını birbirine yakınlaştırmak için bu şekilde koymuşum. Ne bana saldırması gerekmiyor. Bana önemli olan kaynak toplamak için. Şimdi bunları birbirine yakın yaparsanız bakın burada işte şurada görüyorsunuz ekranda solda. Toplama saatleri birbirine yakın olur. Şimdi arkadaşlar askerlerinizi toplamaya gönderdiniz pazar gününden. Şuradan toplama hızı bonusu basıyorsunuz. Şu an bende yok. İttifakta olsaydım mağazadan alırdım ama bir ittifak içinde olmadığım için ittifak mağazasından alamıyorum. Toplama hızı bonusunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Pazar gününden toplamaya gönderiyorsunuz. Ve şimdi toplama hızı bonusunu bastıktan sonra bu saatler düşüyor. Örnek olarak göstermek için sadece sallıyorum. Mesela atıyorum sabah 7'de işte işe giderken oyuna giriyorsunuz diyelim ki. Ya da servise biniyorsunuz 7'de. O saat sırada girebilirsiniz. 7'yi farz edelim. Şimdi siz sabah 7'de oyuna girebiliyorsanız eğer bu hızlarınız şimdi mesela atıyorum 10 saat olsun. Toplamaları burada hepsinde 10 saat yazıyor diyelim ki. Ya da 10 saat, 10,5 saat, 11 saat yakın yani birbirine. Arkadaşlar pazar günü bu toplamayı yaptıktan sonra yani toplamaya gönderdikten sonra 10 saat sonra 7'ye gelmesi lazım. Yani siz 7'den 10 saat geri geri sayıyorsunuz arkadaşlar. 7'den 10 saat geri sayıyorsunuz. Kaça geliyor? 7 saat oradan çık. 12'ye gelir. 3 daha çıkmam lazım. 9. Yani siz pazar günü akşam saat 9 ya da 9.30 saatlerinde askerinizi toplamaya gönderirseniz toplama hızı bonusu da basıp pazartesi günü sabah oyuna girdiğinizde hala toplama yapıyor olmaları gerekiyor. Bu konu çok önemli. Çünkü mesela atıyorum bir tanesi veya iki tanesi geri gelmiş ama iki tanesi toplama yapıyordur. Bu zarar edersiniz arkadaşlar. Çünkü krallık bonusu basacağız. Askerlerimizi öyle geri çağıracağız.
Şimdi sayıyorsunuz. Mesela 7'de oyuna giriyorsanız işte kaç saat toplama yapıyorsalar ona göre 7'den geri geri sayıyorsunuz. Pazar günü akşamdan askerlerinizi toplamaya gönderiyorsunuz. Mantık olay bu arkadaşlar. Sizin toplama yaptığınız saat değil, askerinizi geri çektiğiniz saat önemli. Yani siz pazar günü toplama yaptığınız zaman pazartesi geri çekiyorsunuz ve bunu kabul ediyor oyun puan olarak. Sabah oyuna girdiniz. 4-4 ordunuzda arkadaşlar, 4 ordunuzda toplama yapıyor diyelim ki. Geliyorsunuz buradan puan kartını kullanıyorsunuz. %100 puan kartını kullanıyorsunuz. Sonra bütün askerleri geri çekiyorsunuz arkadaşlar. Pazartesi gününe bu şekilde başlarsanız ek puan, yani direkt 1-0 önde başlamış oluyorsunuz. Askerlerinizi geri çektikten sonra hemen işte çiftliklere kaynak ihtiyacınız mı var? Hemen çiftliklerinizi tık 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 vuruyorsunuz. İşte barbar mı yapacaksınız? Hemen barbarınızı yapıyorsunuz bir ordunuzda. Hemen bütün orduları tekrar hemen hızlıca toplamaya gönderiyorsunuz. Yani pazartesi günü saat 7-7.30 gibi siz bütün işlerinizi halletmiş oluyorsunuz kaynak toplama ile ilgili. Sonra hemen diğer sandıkları almak için yine toplamaya gönderiyorsunuz. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey pazar gününden 24 saatlik bir toplama hızı bonusu kullanmanız. Bunu yapmazsanız büyük kaybedersiniz. Puan kaybedersiniz. Ve arkadaşlar bütün orduları geri çekeceğiniz zaman şu kartı kullanmanız. Yani bu kartı kullandıktan sonra geliyorsunuz, ordularınızı geri çekiyorsunuz. 2 kat puan almış oluyorsunuz. Yani bu kaynak toplama ile ilgili bu arkadaşlar. Ben yapacağınız başka bir şey yok. Yani gidip başkasının toplama yaptığı yere gidip bu saldırsanız bile ona onun kaynağını, mesela ben buraya vursam buradaki kaynağı çekip alsam yine de onu saymaz. Keşif yaparsınız, kaynak gelir, onu da saymaz. Mecbur toplama yapacaksınız bu şekilde. Kaynak toplama ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Like atıp yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün bayram. Herkese, tüm Müslüman aleminin bayramını kutlarım. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hepinize iyi şanslar, iyi oyunlar arkadaşlar.